Kazımlardır. Geliyiz diye aradıydı.
Ne oluyor ki bu saatte? Niye geliyorlar?
Gelecek bakalım.
Selamünaleyküm.
Ne oldunuz yavrum? Tren mi çarptı size?
Ne olduğumuzu anlamadık. Ben böyle seri dövüşen adamlar görmedim. Kim bunlar arkadaş?
Araba amcamların. İçindekileri tanımayayım. Adam tutmuşlardır.
Lan manyak mı bunlar? Bir kız davası için Jackie Chan gibi adamlar kiralamışlar.
Bu iş sırf bir kız davası değildir ağam.
Yani?
Ya bu kızı kocasından kaçtı maçtı diye dandirik bir sebepten dolayı kovalamıyor mu bunlar?
İşin içinde büyük para vardır ağam.
Para. Ne parası?
Şimdi bunlar biz Beşire'yle birlik olup babamızdan kalanları hissemizi isteriz deyi telaş ediyorlar.
Çok mu mal mülk var?
Saymayla bitmez. Bir de araziler de kaplıca çıktı. Otel motel yapıldı. Etrafı bütün imara açıldı. Lüks evler yapılacak. Araziler altın oldu. Bir Alman firma köyün bütün o bölgesine talip oldu. Şimdi bunlar babamdan kalanlarla birleştirip satacaklar. Beşire'nin hissesi bunlara kalacak ki para içsin. Malın büyüğü bizdeydi çünkü.
Şimdi anlaşıldı neden milli dava haline geldiği bunun. E sizi keserler yavrum bunlar. Kazım. Kale gibi koruyacağım bu evi. Bu heriflerin defteri dürülene kadar kuş uçmayacak. Çağır kim var kim yok. İş almayalım başımıza, haydi.
Sağ olasın ağam.
Dur da. Onlar kime çattıklarını anlamadılar.